iki bin yirmi üç model Peugeot üç bin sekiz Allure güvenlik paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik park asistanımızı aktif ettik. Şöyle burada menüsü var. Ondan sonra diagnostik menü özelliğimizi aktif ettik. Onu da buradan görebiliyoruz. Ee, aracın durumu ve herhangi bir sorunda lastiklerin durumunu. Şöyle. Yol bilgisayarı multimedya ekranda görünmesi özelliğini aktif ettik. Ondan sonra tema iyi aktif ettik arkadaşlar. G T temamızı aktif ettik. Onu da şöyle şu an göstergede görüyorsunuz. Şöyle gayet güzel oldu. Ortamlar bölümünden değiştirebiliyoruz arkadaşlar onu. Ondan sonra mot-, motor dinamik bilgilerini aktif ettik. Onu da şuradan, e, göstergeyi özele alalım. Özele aldığımızda arkadaşlar şöyle solda gelecek. G kuvvetini görüyoruz. Bir de motor dinamik bilgilerini görüyoruz arkadaşlar. Bu da gayet güzel oldu. Ayrıca kumandada cam indirme özelliğimizi de aktif ettik ve spor, e, modda direksiyon sertleşmesi özelliğini de aktif ettik. Diğer yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin yirmi üç model Peugeot üç bin sekiz aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Diğer özellikleri gösterdim. Şimdi kumandadan cam indirme özelliğimizi test edeceğiz. Bu araçlarda kapatma var, indirme yok. Şu an aracımız, e, kilitledik. E, açmayı test edeceğiz. Şöyle açmaya basılı tutuyoruz arkadaşlar. Camlarımızın dördü açılıyor gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir uygulama oldu. Müşterimize hayırlı olsun.